Nedim? Uyandın mı? Günaydın. Uyuyan güzel. Günaydın. Kıyamam. Ayılamıyor musun sen? Ayılacaksın. Birazdan müjdeyi alınca ayılacaksın. Nedim? Sen dün gece burada uyurken ne oldu Nedim biliyor musun? Kuzenin evlendi. Ya. Kuzenin evlendi. Amerika yolcusu kuzenin benim ablamla evlendi. Cemre ile evlendi.
Giremezsiniz Cenk Bey. Siz de hanımefendi de bu kapıdan dönmek zorundasınız.
Ne? İnanmıyor musun bana? Ha? İnanmıyor musun? Karına mı inanmıyorsun? Tamam. Tamam. Bak. Bak.
Tebrik etmeyecek misin? Siz benim kim olduğumu unuttunuz galiba. Burası benim evim. Şimdi çekilin önümden.
Babanız öyle demiyor ama Cenk Bey.
Tamam o zaman babamın değil annemin evine geldim ben. Oldu mu?
Cenk Bey, babanızın kesin talimatı var. Bu kapıdan içeri girmenizi yasakladı.
Karımı aldım, el öpmeye geldim. Beni bu kapıdan, kendi evimin kapısından döndürecek adam daha anasının karnından doğmadı. Şimdi eğer bileğine güvenen varsa gelsin beni durdursun. Çünkü ben durmayacağım.
Kapa gözlerini, daha sıkı kapa. Olmuyor ama Nedim, olmuyor. Boşa, boşa. İstediğin kadar tıka kulaklarını. Gözün önünden gitmiyor görüntüler, silemiyorsun. O biz evlendik demeleri var ya, o alkışlar, o tebrikler. Kulağını ne kadar tıkasan da o çınlamalar gitmiyor. Susturamıyorsun. Aç kulaklarını, aç kulaklarını. Bak böyle. Aynı böyle nefesi yetmiyor insanın. Dün gece benim de böyle nefesim kesildi. Benim kalbim artık bunu kaldırmıyor Nedim. Geldiler. Gelinle damat ayağımıza kadar geldiler.
Hani ben seni sırtından vurmuştum ya, adamlarınla arkandan iş çevirmiştim. Yüzüme bakmadın sen benim. O kız yüzünden yüzüme bakmadın. Yatağımızı bile ayırdın. Ne oldu? He? Ne oldu? Ne dediysem o oldu.
Buraya kadar Cenk Bey. Önce babanıza haber vereceğim.
Sen zahmet etme. Baba! Baba!
Oğlum. Oğlum geldi.
Agah Bey.
Atın dışarı.
Oğluma dokunanı,
Atın dışarı!
beni de oğlumla birlikte atın.
Abim kamikaze yapıyor.
Vallahi de billahi de gelmişler. Agah hayır! Delirdin sen herhalde, bırak! Oğlumla gideceğim, bırak! Engel olma, bırak!
Baba! Baba yapma! Baba!
Agah bırak, engel olamazsın. Engel olamazsın bana. Oğlumu göreceğim. Oğlumu bırak ellerini, bırak.
Baba ne yapıyorsun? Baba yapma!
Agah, Agah hayır, hayır.
Baba yapma! Baba!
Agah hayır.
Baba!
Kimse, hiç kimse bu evden o herifin yanına gitmeyecek. Konuşmayacak. Akıl.
Aç şu kapıyı. Agah. Agah aç şu kapıyı. Agah ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı.
Farkında mısın bilmiyorum ama az önce annemi yatak odanıza kilitledin. Abimi de evlatlıktan reddettin. <laughs> Ne yapıyorsunuz acaba siz? Çünkü benim aklım artık gerçekten almıyor. Hayır yani şu evde aklı başında tek bir insan kalmadı mı gerçekten? Ya çünkü gerçekten kalmadı mı diye düşünmeye başlıyorum ben. Ya şu yaşadıklarımızı çekip bir yere yüklesem tıklanma rekorları falan kırar, o derece diyorum ya. İnanamıyorum baba.
Damla, kızım benim çok mu hoşuma gidiyor zannediyorsun? Ha? Bütün bu yaşadıklarımız hiç mi haysiyetimi, onurumu, babalığımı, yüzümü kızartmıyor zannediyorsun? İçimi sızlata sızlata o senin utanmaz abin kapıma kadar gelip bana ve annene şov yapamaz. Yapsa da bir baba olarak ben buna izin vermem. Veremem. Ne anneni, ne kendimi, ne de soyumun adını benden düşmüş olana çiğnetmem. Anladın mı kızım?
Baba, bak ben seni gerçekten çok iyi anlıyorum. Haklısın. Çok da hak veriyorum. Ama yapma. Bak o senin oğlun. Benim abim. Biz bir aileyiz baba. Yapmayın.
Benim oğlum yok. Benim Cenk adında bir oğlum yok. Anasını atasını ezip geçen bir oğlum yok. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp uzun uzun bakacağım aynada kendime. Bu oğlan benden mi diye. Ki öyle. O zaman kabahatin büyüğü de bende. Zamanında almalıydım anasının elinden oğlum.
Hazır mısın? Kocacığım.
Cenk Bey, babanız ne dediyse ilettim. Bakın zorluk çıkacak artık.
Cihangir eğer hemen önümden çekilmezsen...
Nedim?
Ya anne. Anne bak harbiden kapıyı kırdıracağım bana ha. Abi ses ver bari ya.
Seher yetiş, Seher yetiş. Geldiler. Nerede Seher? Geldiler diyorum.
Ne oluyor kız? Kim geldi?
Gelinle damat geldi. Agah Bey kovuyor. Bunlar gitmiyor. Vallahi kıyamet kopacak.
Tuzak bu, görmüyor musun kızım? Uzaklaştırma emrini unutma. Tamam başvurumuzu yapacağız ama hala yasaklısın, unutma.
Bu kadarcık mı kocacığım? Hı? Buradan bakacak mısın? Yanlarına gitmeyecek misin? Güzel çiftimize daha yakından bakmayacak mısın? Hadi aşkım. Daha yakın. Gel gidip tebrik edelim kocacığım onunla ha? Hadi. Gel. Gel. Geliyor.
Geliyor.
Yapma Nedim, yapma.
Nedim. Biz sana çok önemli bir şey. Nedim. Biz senin için. Alo. Ben bir ihbar. Çekilin! Çekilin! Hava alması lazım, çekilin!
Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Ambulans çağıracağız. Bakın babanız görürse.
Ambulans falan bekleyemem. Odasında yine var, getirin.
Ne diyorsa yapın çabuk. Çocuk nefes almıyor, görmüyor musunuz?
Kızım hemşire benim, ne yaptığını bilir.
Agah Bey kesin olarak...
Oluyor, açın! Nedim! Nedim oğlum?
Agah Bey, ne dediysek dinlemedi hanımefendi.
Sizi dinlemiyorum ve Nedim'i kurtarıyorum. Ben onun hemşiresiyim. Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Ne diyorsa onu yapın. Hadi yardım edin. Hadi!
Yavaş. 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 Çek. Yatağa yatırın. Yavaş. Nurten dolaptaki enjektörü al, soldan 4. ampul. Siz de camları açın, hava alması lazım.
Oksijen maskesini taksana.
Daha değil. Daha değil. Önce ritmini düzelteceğiz. Ondan sonra yavaşça, kontrollü bir şekilde oksijeni vereceğiz. Dışarı! Herkes dışarı!
Çıkın dışarı. Nurten sen de. Sen devam et, ben buradayım.
Agah Bey, lütfen siz de dışarı çıkın. Damar yolu arıyorum. Bir sağlık görevlisi olarak sizden dışarı çıkmanızı rica ediyorum.
Agah Bey, o yapmaya çalıştığı iş mühim. Dikkati dağılmasın diye dışarı çıkın diyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.